Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Tural arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynuyoruz, yanımda arkadaşlar var, hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oo, bugün ok
Bir videoda arkadaşlar, bir videoda kankalar, bir videoda kardeşler, kademe kademe çıkıp kademe kademe düşüyoruz. O günde Tural'a nasıl davrandıysak o gün öyle.
Kizi, Zeki, Felix.
Başka site gidin, başka başka.
<laughs>
Tamamdır. Biz aşağı S S'e gidiyoruz.
Kezreis F beş.
Hepinize iyi oyunlar.
İyi oyunlar.
Eyvallah.
Arkadaşlar, Garip V S serisindeyiz bugün. Garip V S serisini garip bir şekilde çekiyoruz. Hem Tural hem de ben aynı yayında, aynı anda videodayız. Ee, iki V S yedi, yani iki Kar doksan sekiz V S yedi adet, pardon sanırım altı kaldılar. altı adet Kırıkkale'nin bir taarruz kişi gözünden, bir de nişancı kişi gözünden görmüş olacaksınız. Bakın nasıl video olacak çok merak ediyorum ben de. Bir kere bunu denemiştik rekabette. Tural hatırlar.
Aynen. <laughs> kırk beş dakika video oldu.
Kaç, e, kırk beş dakika oldu uzaya uzaya.
<laughs>
En sonunda dayanamayıp kapattık videoyu. Ondan sonra kapattıktan sonra bir baktık ki maçı kazandık. Uzatmadan hem de.
Bomba bölgelerini koru.
E demek ki video, videonun böyle videoya odaklanmaktan, konuşmaktan oyuna odaklanamıyorduk herhalde, bilmiyorum. Her yere gelip A'ya kurabiliyorlar sadece. Bunu bilerek oynuyoruz oyunu.
Alttan da gelebilirler, B yoldan gelebilirler.
Az önce bunu Boron iki'de denedik. Bir ayvayı yedik sanki. Kanka yavaş oynayacaklar. Sen şu sarı kutuya gitsene. B tarafını kes oradan. Ben de buradan kapıyı kesiyorum. Sarı kutuya git, B'yi kes. Tamam mı?
Tamam.
Muhtemelen şey olarak çıkacaklar. Tren az önce dene, tren, tren yaptılar böyle. Hepsi yürüye yürüye çıktı.
Az evvel böyle Bola seçmişi, Bola. Bola, Bola on iki miydi? Hani Bola on iki.
Tural kapıda sende. Bunlar bence bizim arkamız gelecek.
Bola on iki çok kötü silahmış veya bir tane sıktıksa ikinci sıkamıyorduk.
Aynen. Bayağı yavaş geliyor bir de.
Bayağı yavaş, bayağı.
Hem yavaş hem de bir de tek yemeyenler çok fazla oluyordu.
Eskiden kanka sen nasıl oynamışsın Bola'yla ya? O kadar yavaşıydı galiba.
Vallahi eskiden herkes zırh alamadığı için herhalde genelde tek yiyorlardı ya. Şimdi Z P B O falan herkes zırh alıyor. Aa burada hepsi. Abi Tural bizim bez geldiler kanka. Aga bu kadar da olmaz ki ama
Oha.
Gladio kazandı.
ya. Niye bir insan bu kadar çıkması base'den dolaşır ya?
Shift'i.
Bomba bölgelerini koru.
İşte tamam sen A git, ben B'ye gideyim. İstedikleri yerden gelebiliyorlar diye rahatlar. A plant'te çok zorlama, ben B'den vuracağım onları.
Tamam.
Kapı çıkarsa söyle.
Çıktı H S.
Tek yemedi.
Oha, kısada kanka biri.
Kısa. Tek.
Tek yemedi erkek. Adana A F K.
Ciddi misin? Aa, kalmış olabiliriz ha.
A F K bu.
A F K diyor.
Adana.
Tamamdır.
Tamam tamam Harun. Harun diyorum ya <laughs> yaz. Güzel. Bak şimdi bak
Zula kazandı.
Nice.
adaletli oldu, görüyor musun?
bir bir oldu. Gördün mü? B'ye gidersek oluyor.
İşte
A- ayrılıp gitmemiz lazım.
Bomba bölgelerini koru.
K doksan sekiz çok güçlü olsa da kanka unutmayasınlar ya. beş altı kişiye karşıyız o yüzden. Adamlar direkt hepsi bassalar zaten üstümüze.
Aynen.
Kesin alırlar.
Aynen. Aynen aynen.
Muhtemelen alttan gelecekler ha. Alt boş.
Asma köprü bence. Kapı gelecek bence.
Alttan geldiler.
Lan arkaladım, vuramıyorum. Büyük mer geldi.
Ay. Haydi. Kuruyorlar kanka.
Bomba kuruldu.
Bir de bu. Helal. Yazdı mermi bitmiş. Yaz tamam. Ee, bıçakla dalabilirsin.
Bıçağa bıçak gideceğim hadi. Yağız da yedi.
<laughs> Helal be ya be.
Abi! Adamı A F K
Gladio kazandı.
Alırdı güzel.
sanıyordum ya. <laughs> Ya.
Adamın su yönü var ya bir de.
Adamı A F K sanıyor mu?
Bomba bölgelerini koru.
A F K mıydı?
Yok değilmiş kanka.
Ya ya.
İşte çıktı beni vurdu ya, ben onu A F K sandım.
Aynen. Bir de C T L'ye basıp geliyorlarmış ya alttan.
Allah'ım ya.
Aa kapı çıktı biri.
Bayağı kapı çıkacak. Bekle, zorlama.
Oha ya geri gidemez. Helal. Güzel. Helal.
Haydi.
Muhtemelen alttan gelebilir kanka, dikkat et.
Bomba kuruldu.
Yok boş. Bir sene taraf. Bence bas ya. Bas bakalım ne olur. Oha.
Ya yanımdaymış kelek. Abi onu vurdum be.
Helal. Mermi doldu bas. on iki saniye.
Ya abi niye
Ulan be P L.
Gladio kazandı.
kırıyorsun ya? Bıçak atacaktım ben ona.
Oha.
Tabanca oldukları için taramak gibi bir özgürlükleri var ya. O çok kötü.
Ne, nereye isterse kurabiliriz değil mi?
Evet, istediğimiz yere kurabiliriz ama ben seri araç yapacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen.
Kısa tarafına dikkat et kanka. Kısadan gelebilirler. Sağdan yani. Bomba atamazlar. Rahatız. Sanayi en az bir.
Arka gelmesin de.
Gelir.
Arka boş.
Kısa geldi ya. Ya kısa geldi. Bir de nereye tırmanmış? S S Cruise sağında kısada. Arka.
Ulan be.
Ya.
Gladio kazandı.
Kafayı
Ulan ya.
Gördüm.
Bombayı kur ve patlat.
Bir de adamlar korkuyor da.
Çok korkuyorlar ya.
Sanki kadrosu sekiz de çok güçlü. Güçlü silah da ama yedi kişiye karşı ne yapacağız ki?
Güçlü silah ama yani adamlarda tarama özgürlüğü var ve fazla kişiler.
altı kişiye karşı.
Bu kadar korkak olmaları. Abi bir de tek yemedi ya.
Ulan attı kanka biri. Helal. Biri köşede. Kısa sana bakıyor ya. Ulan ya.
Adam çok pusuyordur ya.
Ulan. Büyük merden mi vurdu ya?
Sanırım şu küçük merdiven.
on altı saniye kaldı kanka. Helal be, on üç saniyede
Hadi bakayım.
Zula kazandı.
güzel.
<laughs> Son on dört saniye ama yakalarım, tuttum mu bırakmam.
Bombayı kur ve patlat.
Saklansaydı var ya kazanırlar.
Kanka gri taştan oynayabilirsin. Ben kısa tutayım. Sen gri taştan oynayabilirsin.
Tamam.
Ama çok dikkatli ol. Çok fazla aim tutma. Hızlı hızlı dene.
Tamam.
Aim tutarsan çünkü e, Yağız falan prefire dönüyor bayağı. Abi niye öyle bir şey yaptın ki sen? Yağız tek yemedi. Lan!
Yatıyorlar B'de ya da Plant Sanayi'de falan. Ya çok korkak oynuyorsun ya. Oy.
Güzel.
İşlemez bize dedi.
Aa, o bir bakıyor. Kuruyor.
Bomba kuruldu.
Aa sanayi gelmiş. Sanayi geldi. Kısa var, sanayi var.
Ulan be. Altta da vardı.
Abi helal.
Güzeldi. Beşli kaybettik. <laughs> Güzel.
Bomba imha edildi.
Şimdi Mardin miydi ikinci harita?
Gladio kazandı.
Hı hı.
Maçı kaybetti.
Tamam. Ben de.
İkinci map'imizdeyiz. Ee, Gaziantep diyordum pardon. Mardin map'indeyiz.
İlk favela oldu.
Favela'da şansımız vardı ya. Burada pek bir şansımız yok, ben söyleyeyim sana. Yani favela'da şansımız daha yüksekti. En azından açık map. Ama çok pustular. O yüzden biraz zorlandık.
Adam orada da
Şimdi daha kötü şansımız daha düşük.
fazla da şey odak vurdu ha. Nokta vurdular. Güzel.
Nokta atışı aynen çok skalamalar.
Nokta atışı. Çok sıkı.
Yeri yerine kanka bazı roundlarda vur, mermi tutturamayanlar oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Aha beş kişi kaldı lan.
Kanka sen şu sağ tarafı tut.
Tamam.
Altı tutayım. Mid geldi.
Ulan. Güzel.
Bomba kuruldu.
Ulan be.
Kanka uçuyor ya.
<laughs> Talha mı buydu? Talha'ydı diyeyim.
Aynen.
Siz.
Ya orada adam var sandım, ben onu bıçaklamaya gitmiştim
Gladio kazandı.
Ulan ya.
ya. Ya ulan ya.
Onlar çabuk geçiyorlar lan bizden.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka midden geliyorlar. Bak şimdi ben ona nasıl mid oyunu yapıyorum. Sen altı tut kanka. Alttan geçirme.
Tamam.
Bak ben ben nasıl vuruyorum onu şimdi. Arkan geliyor bir tane. Bir tanesi kaçtı.
Lan bıçak almışım.
Kurmasın.
Ya bıçak almışım ya. Ef. Kuruyor kanka. Ama ne yapabilirsin?
Oha nasıl? üç mermi öldürüyor ya.
Gladio kazandı.
Çok saçma abi. İki mermiye ölüyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka altı tutman lazım. Bıçak alma.
Tamam.
Bıçağı boş ver. Bıçağı onlar kullansın.
Ya.
Arkan geldi bir. Yağız burada bile prefire deniyorsun ya. Geldim. Geldim.
Aa! Ne zaman yaklaştı lan o?
Yanındaki adama bıçak attım.
Helal. <laughs> Mustafa içeride biri var hadi hadi.
Okey. Abi.
Aynen bak var.
Ya abi ya.
Gladio kazandı.
Bir de döndüm vuruyordum ya onun tam kafasına şöyle bir.
Ulan Ece.
Çok iyi oldu da vuramadım.
Hadi hadi hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Yine at bende. Ulan tüh.
Alt ben tutuyorum. Tamam bu el ben tutayım.
Tamam.
Kafamızın üstü gelecek. Saymadı. Lan niye ben bir drop yedim? Abi ya. Shift basıyorlar aga burada bile ya. Aa no scope tutmadı lan nereden?
Ulan niye tutmadı ya?
Ya abi T nereden no scope tutmadı lan?
Gladio kazandı.
Devre.
Ulan Tural.
Ya. Benim taraftan çok fazla gelmediler ya. Hepsi sen taraftan geldi.
Yok aga benim taraftan gelmeyi bırak. Bu kadar o kadar fazla tryhard oynuyorlar ki.
Bombayı kur ve patlat.
Bu da biraz şey yapalım mı?
Hani sanırsın çok ciddi bir maç ödül alacaklar.
Aa, bu defa A'ya gidelim, A'ya gidelim. Sanacaklar şey. B'ye gidelim. B'ye mi gidelim? Tamam.
Ben oradan vuracağım. Sen sen ha git.
Tamam.
Ya abim. Ya abim. Ya abim var ya. Ya bu kadar tryhard oyna tryhard oynamasalar çok iyi olacak. Geldi. Sıra arka. O orada da var. Her yerde var. Hadi. Vur onu helal. Bıçak yeme. Aa helal helal. Bıçak yeme.
Gladio kazandı.
Ulan be, beş sıfır ne? <laughs>
Nice hocam.
Maçı kaybettin.
Nice.